Çalıştay çıktılarımız aslında oldukça e, yaygın bir şekilde kullanılabilecek çıktılardı. Yani sadece GEYVE özelinde değil, Türkiye'de tüm kırsal ekosistemlere çeşitli şekillerde entegre edilebilecek e, çıktılara ulaştık. Bizim şehirleri dirençli hale getirmekten ziyade kırsaldan kente mevcut olan e, genç nüfus göçünü engellemeye yönelik politikalar ve uygulamalar geliştirmemiz gerekiyor. Bunun en başında da yapmamız gereken şey aslında gençler için kırsal ekosistemi daha cazip hale getirmek. Bunu sadece ekonomik olarak da söylemiyorum aslında. Teknolojik altyapısıyla, e, sosyal aktiviteleriyle ve çeşitli işte e, dinamiklerin bir araya gelmesiyle gençler için çok daha cazip e, merkezler haline getirebiliriz kırsalı. Kır turizmi diye kırsal ekosistemlerin bir taraftan ekstra gelir kaynağı sağlayabilecekleri bir iş dalı da oluştu. Ve bunu aslında gençler çok ciddi bir şekilde katalize edebilirler. Bizim bu tip politikaları desteklememiz lazım. Keza aynı şekilde mültecilerin Türkiye'deki entegrasyonu ile ilgili çeşitli sıkıntılar var malum. Ee, ve özellikle gelir düzeyi düşük e, mülteciler kırsalda daha çok e, yaşıyorlar. Onları da bu ekosistemin içine dahil etmeliyiz. Çünkü bizim bir iş gücüne ihtiyacımız var kırsalda ve bu iş gücünü aslında gelen mültecilerle de sağlayabiliriz.
Aslında biz kırsalda böyle birbirinden farklı, birbirinden bağımsız gibi gördüğümüz dinamiklerin hepsini birbirini etkileyeceğini bilerek e, hepsini topyekün ele almalıyız. Söylediğimiz bir şey var. Eğer dünyada bir gün her şey sıfırlanıyor olsaydı kendine bakabilecek, yaşayabilecek, hayatta kalabilecek tek grup köylüler ve çiftçiler olurdu çünkü kendi üretimleri var. Dolayısıyla bizim tarımsal üretimi destekleyecek, gençleri bu yöne teşvik edecek, tarımsal faaliyetleri sürdürülebilir, ekonomik olarak te, e, cazip hale getirecek adımlar atmamız gerekiyor.